Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Bugün sizlere iddaada kod şikesinden bahsedeceğim. Videodan çıkmadan biraz izlerseniz hem geçmiş maçlardan örnekli hem de bugünün maçlarından örnekli olarak iki tane karşılaşmayı sizlerle de paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar iddaada bugün karşılıklı gol beklediğim iki seçenek Norwich ve Rangers maçları. Niye karşılıklı gol bekliyorum? İddaa kod şikesine göre karşılıklı gol var oranında iki tane aynı rakamdan ya da 3 tane aynı rakamdan olduğu zaman %90'lık gibi bir başarıyla karşılıklı gol var seçenekleri çok rahat şekilde geliyor. Geçenki videomda da anlatmıştım. 5 olan seçeneklerde, çift beşli olan karşılaşmalarda genelde karşılıklı gol var seçeneği ya da 2.5 üst seçeneği ama ağırlıklı olarak da karşılıklı gol var seçeneği çıkıyor. Burada Norwich maçında gördüğünüz gibi karşılıklı gol var kodda 3 tane 1 mevcut. Bu 2 tane de olabilir, 3 tane de olabilir. Bu gibi karşılaşmalarda dediğim gibi %90'lık bir başarı oluyor. Bu karşılaşmamızda karşılıklı gol var şeklinde değerlendireceğiz. İkinci karşılaşmamız arkadaşlar Rangers maçında. Rangers maçının karşılıklı gol var seçeneklerine baktığımız zaman yine kodlarda 2 tane 2 rakamını görüyoruz. Bu karşılaşmamızda karşılıklı gol var şeklinde ya da 2.5 üst şeklinde değerlendirebiliriz. Geçmiş karşılaşmalardan 3 tane örnek göstereceğim sizlere. Dünkü karşılaşmalardan. Dünkü karşılaşmalardan arkadaşlar baktığımız zaman Ponferradina maçından başlayalım. Yine burada karşılıklı gol var seçeneğinde 2 tane 1'i kodlarda görüyoruz. Yine arkadaşlar Saint-Étienne maçına baktığımızda karşılıklı gol var seçenek kodlarında 2 tane 3 rakamı mevcut. Yine 2-2 bir skorla 1.76 oranla karşılıklı gol var seçeneği kazandı. Yine bir maçımıza baktığımızda burada yine gol seçeneklerine baktığımızda arkadaşlar karşılıklı gol var kod oranlarında 2 tane 2 mevcut. Bu kuponumuzda karşılıklı gol var şeklinde sonuçlandı ve başarılı sonuç elde etti. Dediğim gibi arkadaşlar iddaa oranlarında kod olarak yine tekrar gösteriyorum. Norwich maçından göstereceğim. Çift rakamlar olduğu zaman yani 2 tane 1 olur, 2 tane 2 olur, 2 tane 3 olur, 2 tane 5, 2 tane 0 fark etmez. Karşılıklı gol var şeklinde %90 bir şekilde başarı elde edebiliyoruz. Rangers maçında da aynı arkadaşlar. Yine Rangers maçında karşılıklı gol var seçeneğinde 2 tane 2 rakamımız var. Bu 3 tane de olabilir, 2 tane de olabilir, 2 tane 5 de olabilir, 2 tane 8 de, 2 tane 0 da olabilir. Bu gibi karşılaşmalar %90'lık bir oranla karşılıklı gol var seçeneğinde. Ama bu sadece karşılıklı gol var kodlarında geçerli. Uzun zamandır da takip ediyorum. Birkaç da deneme yaptım. Kazandırıyor da bazen gelmediği de oluyor ama %90'lık bir sonuçla çift Olduğu zaman arkadaşlar, karşılıklı gol var seçeneğindeki kodlamalarda çift rakam olduğu zaman 10 tane maçtan 8 tanesi başarılı bir şekilde sonuçlanıyor. Yani 100 maç mı yapmış olsak bu kodlara göre 90 tane maçımızı içeriye almış, kuponlarımızda başarı elde etmiş olacağız. Bu gibi maçlarda tek maç olarak gitmek daha mantıklı oluyor ya da güvendiğiniz maç varsa bir tane karşılıklı gol var ya da yanına bir tane de 1.5 üst koyup iki orana tamamlayıp o günü karlı bir şekilde kapatabiliyoruz arkadaşlar. Yine başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. İnşallah tekrardan görüşürüz. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere.